Hepinize tekrardan
Merhaba çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Huzeyfe Enes çocuk oyunlarına başlıyoruz. Bugün arkadaşlar Temmuz oyunu olan pilotu biz çektik arkadaşlar. Şimdi bugün biz şu kediyi çekiyoruz. Evet çocuklar. Oo, bak Niki burada ne kadar çok kedi var demiş.
diyorum ki eve. Evet. Ama bir tane kedi hapiste.
Ama bu kedi yavrusu değil mi?
Evet.
Evet, kafeste.
Aklıma bir fikir geldi, onu açalım.
Evet, onu bir açalım, çıkaralım orada çocuklar.
Hele şuna bak, sihirbaz kedi.
Sihirbaz kedi, evet çocuklar.
Bu.
Şu, şu kafeste olan kediyi çıkarma. Enes ne çıktı, şapka mı?
Aa, şuraya bak, kahverengi kediye şu şapkayı giydireceğiz.
Orada da mı var?
Şu ne? Kahverengi kedi mi?
Aa,
<gasps> Birinci şunu bulduk baba.
o ne?
O ne? Ee, şu fareyi niye aldım ya?
Fare. Enes bunlar fareymiş.
Evet. Aa, şu delik ne? Farenin yuvası mı acaba?
Oraya mı girecek?
Galiba. Aa, bak hadi gidelim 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 gidelim.
Oo. Enes nereden gideceğiz?
Ben şu peynirleri yiyip ondan sonra da şu çıkışa geleyim.
Tamam, gel şu peyniri ye bakayım. Getir. Getir peyniri yesin.
Aa, bu.
Lıp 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 seni gidip fareler fareler fare üstüne basarak gelsin. Evet. Önden önden. Ha. Git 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 git. Fare fare fare. Ulan ben fareden çok korkuyor musun Enes?
Hayır, ben ben önce karıncalardan korkuyorum.
Allah Allah. Niye karıncadan korkuyorsun ki Enes?
Baba, dünyada en sevdiğim hayvan e, aslan ve böcek.
Aslan ve böcek. Benim de en çok sevdiğim.
Örümcek, örümcek.
Evet, benim de en son çok sevdiğim ne biliyor musun Enes?
Ne?
At. Atları çok seviyorum.
Benim de. Ben de az seviyorum ama şu kadar.
Bir de köpekleri. Gel bu yana.
Dur, dur öyle değil baba. Dur.
Haydi bakalım.
Şöyle öne doğru yapacağım.
Gel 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 gel. Şu içeri gir. Şu peyniri de yesin lan. Lan o kaç tane peynir yedi lan bu? Çıkar çıkar çıkar.
Baba bir tane, iki tane oldu.
Ne kadar yiyor lan? Gel lan gel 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 gel. Löp.
Ve bitti.
Evet. Gitti mi yuvasına?
Evet. Aa, peynir.
Ha, anahtar bir. Peynir anahtar çocuklar.
Şurada bir tane pati var. Burada da bir tane pati var.
Evet. Başka oyun var mı? Ha ha.
Aa.
O neydi? Papyonunu aldın. Kediye kedi anahtar <laughs> verdi. Enes aç onları bakayım.
Kim baba?
Aç bakayım.
Aa, peynir bir de belli.
Evet çocuklar.
Aa, burada yumucuk var. Yumucuk. Hop.
Peyniri de açtık. Hadi Enes devam ediyoruz. Enes bu hangi oyun?
Yumucuk nerede?
Bu ne ya?
Hangi oyun mu?
Bey bunda da fare.
Şöyle.
Aha. Ne yapacağız biz bunları?
Bak böyle yapacağım. Oradan geliyor. Şöyle yapacağım. Şuradan geliyor ve ondan
Şöyle şuraya bir indir. O tarafa değil, bak şuraya.
Allah Allah, bura niye denk gelmiyor?
Dur dur.
Anahtara doğru gelmesi lazım.
Dur ya. Buldum.
Enes farenin anahtarı alması.
Ben geldim mi?
Bir tane çek bu tarafa.
Baba sen al.
Çek o tarafa. Bir tane yukarı çek. Bir de basalım. Yukarı çek. Bir tane bu tarafa çek. Bir tane yukarı. Bir tane, iki tane gitmemesi lazım işte.
Baba bir tane gittim işte.
Aslında bıraksam ben yaparım.
Dur bir. Dur ben buldum. Bak gördün mü?
Hah, al bu yana. Evet, sonunda bulduk çocuklar.
Bulmuştum.
Anahtarı da aldık. Onlar ne Enes?
Şunlar ne? Aa bu ne?
O ne ki?
Baba bir fikrim var. Şu, şu kedinin arkasında bir şifre olabilir.
Tamam da bu ne bu? Aha. <laughs> Evet Enes.
seksen beş on bir. Yani yani sekiz bin
beş yüz on bir.
beş yüz on bir.
Hadi bakalım. Aç bakayım şu şifreyi. O değildir öbürü. Şu şu. Hah. sekiz bin beş yüz on bir. Evet, onu da açtık çocuklar. Evet, bakalım başka ne var?
Bu, bu yemi yemi.
Yemi kime veriyoruz Enes ya? Oo, yavru kedilere bak Enes.
Dur. Bu ne? Bu ne?
Aha.
üç yedi
Evet. Bu taraftan bak.
beş beş.
Nasıl üç yedi? Ortadakinde yok mu?
Yok. üç yedi beş.
üç yedi beş sekiz.
üç yedi beş.
üç yedi beş sekiz.
Hayır baba üç yedi beş.
üç yedi beş mi oluyor? Hele yap bakayım üç yedi beş çıkıyor mu?
Evet. Dur biz renklere bak.
Renklere bakmamız lazım. Bir daha, bir daha gel oraya bakayım. Bir de bakayım.
Bak.
Yeşil kaç?
Yeşil üç.
Yeşil üç.
Pembe yedi.
Pembe yedi. Sarı beş.
Sarı beş. Hadi sen al.
Yeşil üç, pembe yedi, sarı beş.
Kaçtı?
Sarı beş yap.
Sarıyı.
Yeşil üç yap. Pembe yedi yap. Evet çocuklar, açtık onu da. Hadi bakalım gidiyoruz başka yerlere.
Dur. Dur.
Şunlar ne Enes ya?
Onda bir şey yok.
Hadi.
Bak bak.
Şunu oynadık.
Şunu yeme vereceğiz.
Yem mi?
Ay yumucuk diyor.
Gül mü istiyor?
Bak.
O ne?
O ne Enes?
Bum. Bak.
Aha, anahtar verdi.
İkisini şu çizgide.
Çizgi geçmesi lazım. Oo Enes, bu oyunu çok seviyorum.
Ben de.
Oo, ilk elde buldun. Değilmiş. Evet. Değilmiş. Bak bir daha bastım, basma aynısını. Değişik bir şeye bas ki bulasın. Dur bakayım.
Buldum. Buldum. Bu ne? Ha, beyaz kedi ile şu. Şu ve şu.
Hadi bakalım hadi. Hayır.
Pardon, şu ve şu. Şu ve şu.
Hadi bunlar da bir. Hadi tamam, onu da geçtik.
Çok güzel.
Tamam, al o anahtarı da. Şu ne? Şu hangi oyun? Onu da aç.
Şu kedi mi?
Evet, bunu ne yapıyoruz?
Bak. İki bıyık.
İki bıyık.
Üç bıyık.
Üç bıyık. Oo.
Bak.
Kalp.
Bak hayır. Pembe. Pardon. Şunu. Pardon.
Kırmızı.
Par pardon. Kırmızı mı?
Ha, evet. Ama gözleri mi kırmızı yapacağız?
Evet.
Hayır, gözler yeşil, şey olacak. Yıldız. Yıldız kalp. E, aha açtık evet.
Ba balık geldi.
Balığı kime vereceğiz?
Balık, balık, balık.
Balığı kime vereceğiz Enes bak.
Şurada bir tane sandık vardı. Bu ne?
Kedi.
Aa, şişko oluyor.
Şişko, şişko mu oluyor?
Evet.
Tam balığı ne?
Mau. Ba.
Aha.
Kırdı. Adamın. Adamın bak bin dinle.
Aha. Niye düşeriyor Enes?
Benim benim bin tane videomu izleyeceğim kardeş.
Oho.
E, bak anahtar kırdı.
Kediye bak, manyaklaşmış da.
Anahtar.
<laughs>
Bak şunu bir yumucuğa verek.
Ben yumurta verelim. O, o kedi nerede? O istiyordu.
Baba.
Al yukarı.
Baba o kedinin ismini ben Yumucuk koydum.
Yumurcak.
Yumurcak değil, Yumucuk.
Yumucuk.
Evet.
Hadi bakalım çocuklar, yumucuk yumucuk.
Tatlı bir isim değil.
Çok tatlı bir isim Yumucuk çocuklar.
Evet, Yumucuk.
Evet Enes'e bak, gülü zıplatıyor herhalde değil mi?
Hayır, bu gül değil. Bu yumuk.
Bu ne? Y, y, ha.
Yumuk.
Yumuk değil. He?
Oynayacağız böyle. Hop, anahtarı çevirdim.
Anahtara mı çevirdi?
Evet, şu anahtarlarımızı bir açalım. Şöyle.
Hı hı.
Bunu kaldık.
Aç bakalım.
Bunu, aç, bunu açtık.
Tamam.
Şunu açtık.
Oy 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 oy.
Şunu, şunu açtık.
Ne kadar çok açmışık ya.
Şunu açtık. Ve şu yemek kime ver, kime ver?
Evet. Hadi bir şifre kaldı değil mi?
Hayır.
Evet bak şurada iki anahtarla bir şifre.
Hayır, iki anahtar. Evet.
Hadi bakalım. Başka ne var hadi. Şu kedileri ne yapıyoruz? Dur şuna bir bakalım. Şuna bir tane bakalım tamam.
Dur şöyle bak. Hop.
Abi anahtar geldi.
Dur.
Evet. Hadi bakalım al onu da. Açtın mı?
Evet.
Tamam şu kedileri say bakalım. Siyahlar buraya gelecek. Sarılar oraya bak. Bunların yerini değiş.
Dur. Dur, dur.
Siyah al oraya. Öbür siyahı da al.
Avusturya. Bu bunların yer değişmesi lazımmış. Çocuklar al onu da o yana. Al onu da oraya. Aa, niye gitmiyor?
Hı. Turuncu.
Aha, bir anahtar da geldi. Onu da aç bakalım. Şifre kalıyor Enes. Geriye bir şifre kaldı. Şifreyi nasıl bulacağız?
Aa, bu sefer karp, kap, kapı grubundan açıyoruz.
Bak bakalım. Evet, şimdi o şifreyi nasıl bulmamız lazım? Geç bakayım.
Nasıl?
Bakalım şifre nerede var? Şuraya baksana bir.
Aa, şu, şunları hiç görmedik.
Ne ki o? Şu kalkmıyor mu yastık? Onu da kaldır.
Dur dur.
Başka nerede var?
Bir, bir ayı.
Ha bir. Ne?
Şu da salınıyor galiba.
Bir ayı. Ayı mı lan? Bir kedi o.
Bir kedi, iki kedi,
İki kedi. Aha. O ne?
üç kedi.
Kedi. Üç kedi. Ama ne olacak? Üç mü hep böyle?
Dur.
Yoksa renklere mi bakacağız?
Dur. Bir, pardon, bir, iki,
Hayır. Bak. Üç.
bir, üç. Üç, üç.
Bir, iki, üç mü oldu lan? Ama sen o zaman kedilerini, ellerini, şeylerini hep saydın değil mi orada çocuklar?
Evet.
Evet. Çocuklar kedinin yavrusunu kurtardık.
Evet.
Oo, yaşasın kedi yavrusunu serbest.
Hadi.
Evet çocuklar, bu bölümü de bitirdik.
Evet.
Kanalımıza abone olanların ailesi ölümsüz odaları şeker, çikolata ve dondurma dolsun.
Dondurma ve pasta, pasta.
Evet, çok tatlı pasta dolsun. Hadi çocuklar, bay bay.